Diyetisyen dendiğinde insanların kilo vermek için gittikleri yerler aklımıza geliyor. Her hastalığın altındaki sebepleri bulup, araştırıp buna göre bir diyetle düzelttiğini gördüm. Ben seninle tanıştıktan sonra bu bilince ulaştım.
Danışanlarının seni bu kadar sevmesi, böyle popstar'dan bahseder gibi, "Aa, Yeşim Özcan'ı tanıyoruz."
Evet, öyle fanlarım var. <laughs> Atalarımızın yaptığı her şeyi biz euro karşılığı eğitim olarak aldık. <laughs> Babaannemin yaptığı fermentasyonu euro karşılığı anlattı.
Turşuları. Ben kan tahlillerimle geldim sana. Örnek hasta.
Artık konuşma sırası bende. Bakalım susabilecek misin?
Neler oluyor vücudumda?
Yıldızlı pekiyi verebileceğimiz kağıtlardan bir tanesi.
Her sene check-up yaptırıyorum. Şunların hiçbiri benden istenmiyor. Neden bu girmedi check-up'a?
Tümden bu şekilde bakılsa döngü dönüyor, sistem dönüyor.
Hı hı.
Sen kendi depresyonda zannederken aslında sen vitamin eksikliğiyle mücadele ediyormuşsun.
O da düzelecek. Hı hı. Çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. İyileşeceğim değil mi?
Ben teşekkür ederim. Aa, ne demek, gayet iyi ama şu vitaminlerini ben yazayım, onları buradan al istersen.
Tamam, okey.